Kaldır oradan onu. Hadi. Dengesini boz. Oha! Oha! Öldürdü bir de. Bir de öldürdü. Ananı satayım.
Ulan Allah Allah. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim.
Şşş. Şşş. Gelsene şuraya. Gel gel.
Burası çok amelli.
Şu kenara gel. Kenara gel. Kenara gel. Hadi bakayım. <laughs> Kendi serverımı kırdı.
Olduğun yerde kal, elini kaldır.
Bakayım bir. Heh, bakalım neymiş.
Yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Ne olurmuş bakalım.
Hiçbir fikrim yok.
Ondan biri çıkar. Çok basit matematik. Bak ondan biri çıkar. Kaç kaldı geri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 kaldı amına. Nasıl 9 kalabilir oğlum? Nasıl 9 kalıyor? Nasıl 9?
Şey yok mu? Mount and Blade görev bitti. Nameli ver. Nameli, nameli.
Ya o ne amına koyayım?
Beyefendi siz mi çağırmıştınız taksiyi? Beyefendi. Kardeşim sen mi çağırdın taksiyi? İn lan arabadan. İn lan arabadan. Lan. Sen de ayağa kalk sikeceğim.
Lan! Lan orospu çocuğu! Senin ananı bacın! Hayır!
<laughs> Oğlum böyle bir şey yok.
İsmail dur, ben bir ittirmeye çalışayım onu.
Abi ittirme ittirme, aman aman kenardan düşersin.
Dur dur.
Abi aman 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 abi gitti.
Düşüyorum. Lan yardım.
Ya bu nasıl ya?
Anlıyorum.
Kanka girmiyor öyle olurken ya. Böyle o yüzdenin dolması lazım. Dur dur giriyor gibi lan direkt bağlandı. Aha. Bak şu dolunlik. Heh. Bak bak. Buranın artması lazım. Hadi oğlum. Hadi oğlum takılma işte orada, takılma be oğlum be. Kapatıp açacaksın. Kapatıp açıyorum kanka sürekli zaten ha. Lütfen orada şey yapma. Bir de sıra girerse var ya araya. Aha. 10, 30, 30, 36. Geç orayı geç işte, çok az kaldı. 3 MB kaldı ya. Şimdi inerse çete 50 TL çekiliş. İnmez ki. Amına koyayım ben böyle işi. Yani şimdi girmeseydin de bir öncekinde girseydin bir şey mi vardı?
Allah abi görmeniz lazım elini, bir dakika gösteremem ki şimdi onu. Bak, bir el böyle dayı gibi yatıyor bak.
Ödedik ya lan. Lan Allah Allah, önceki yayın ödedik ya be.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Anime çizgi film mi? Anime... Bir dakika. Bir saniye. Hayır yani çizgi... Ama yani çizgi şeklinde film değil mi abi? Abi bir dakika. Abiler bakın bir saniye.
Şükrü DC'den benimkini attım. Ne attın abi? Gerçekten bana yarak falan atmadın değil mi komiklik olsun diye? Orospu çocuğu Ömer. Ömer'i banlıyorum abi. Ciddi ciddi DM'den yarak mı attı çocuk sana? Hayır abi. Orospu çocuğu benim fotoğrafımı atmış. Anladın mı espriyi? <laughs> O yüzden banladım.
Buraya çıkalım. Bak görüyor musun şuraya? Bak.
Oraya nasıl çıkacağız abi?
Şuradan çıkacağız işte, şu korkuluktan. Oraya çıkacağız, tamam mı? Oradan da şuraya atlayacağız vince. Şunun oraya. Anladın mı?
Ya amına koyayım. <coughs> Dur. Benim de faranjik tuttu biliyor musun?
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. La İbo.
Lan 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 lan.
Oğlum yükselmiş ha.
250 bin doları abi Elraen'i gördüm abi.
Abi.
Ananın bu ne amına koyayım? Adam paraşütle bana atladı ya militere atlamak yerine.
Ferit abi. Ferit abi geldik abi geldik.
Ya beni sikin ya.
Abi.
Beni sikin amına koyayım ya.
İslam abiden geliyorum abi. İslam abiden geliyorum.
Lan amına koyayım yan stüdyodan geliyor gibi İslam abiden geliyorum da ya.
Ferit abi gel gel gel.
Allah kahretsin sizi be. Biliyorum şu arabayı ver, arabayı. Arabayı ver. Arabayı ver, arabayı. Al beni götür. Al beni götür. Al beni götür. Al beni götür. Amına koyayım. İmdat!
Değişik mi? Oğlum gecenin gideri var gibi ha.
Yazık adama ya.
Abi gündüzleri gözükmüyormuş bence.
Tamam senin işin de gece zaten oğlum. Yatay güreş yapacağız.
Olmaz abi. Abi yok abi. Gecede ben gözükmüyorum.
<laughs> Ne dedi lan o?
Niye abi?
Sen <laughs> gece sen ne dedin?
Umarım bütün şanssızlıklarım turnuvaya kadardır ya. Turnuvada iyi olur.
Tamam abi harikayız artık. Şimdi yesinler birbirlerine. Bak bir kişi gitti. Suya girdi.
Seyirciler sıkılmasın abi.
Hayda. Lan! Aa, ne? Ne oldu?
<laughs> Aynen aynen onlar abi. Ama şu an çok güzel olmadım. Baksanıza ya.
Köpeğimiz ünlü.
<laughs> Köpeğimiz ünlü. <clears throat> Casper'ın sağ pati GG. Ya o ya.
Yere düştü amına koyayım.
Ya oğlum ayıp be, ayıp be.
Amına koyduklarım ya.
Adamı gördüm. Uçsam vururum onu. Oha adam üçüncü seviye, her şey üç. Bak şimdi ooo alan bana verdi.
Adamı gördüm. O ne? Ha vurdu beni ya. Ha vurdu beni ya. Öldürdü beni ya. Öldürdü beni ya.
Pardon İsmail abicim.
Ha.
Onunu sikeyim.
Dışarı çık, dışarı çık. Dışarıda sana.
Pardon, pardon İsmail abi. Pardon, pardon, pardon İsmail abi. Pardon İsmail abi.
Oğlum niye giriyorsun öyle
İsmail abi onlar gerçek silah mıydı ya?
Hayır abi oyuncak replika, birebir replika ya. Al şunu. Bu da replika oyuncak. Bak burada. Çöpün üstünde duruyor. Bak birisi Ha oyuncak.
Şurada mı?
Filmlerde kullanılıyor. Sakla onu. Hayvan herif öyle kullanılır mı lan?
İsmail abi hani replikaydı bu, hani replikaydı İsmail abi hani replikaydı. Ne yaptın lan adama? Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Birbirinizi üzmeyin. Küçük şeylere takılmayın.
Pardon ben alt odadayım sandım.
Neymiş efendim? Eray etek giyiyormuş.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hadi bunu planlayıp açmıştık, hatırladın mı?
Bayram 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 bayram.
Oğlum Kemal var ya 3-4 ay yoksun lan.
Niye lan?
Oğlum bittin lan artık.
Ne oldu lan?
<laughs> Bittin oğlum artık sen.
Vor RP. Vor RP.
Kemal girme, deprem olacakmış 7 dakika sonra.
Abi
Ondan sonra girersin.
Ama ben oynayacaktım ya.
Tamam 7 dakika sonra girersin işte, bekle.
Lan ağlama.